Kızlar kızlar. Size ne getirdim bakın.
Getir.
Bu ne?
Biliyorum ben. Ama baba
Evet, şarkısını mı biliyorsun? Barbie Girl.
baba.
Bakın kızlar, bunun içinden Barbie'nin oyuncakları çıkıyormuş, biliyor musunuz? Bakalım ne çıkacak şimdi. Şu baştaki dünyanın da önce onunkini açıp vereceğim, tamam mı? Bekleyin. Evet, kızlara dağıttım. Kendileri seçmişlerdi. Hadi bakalım açın. Ne çıkacak içinden acaba? Çok merak ettim.
Bu daha parça bundan almışlardan güne iki tane oyuncak çıkacak.
Evet, oyuncak çıkmıştı değil mi ondan da?
Sonra kıyıldı.
Tırnağın mı kırıldı? Tamam hadi. Biraz sonra törpüleyelim. Hadi bakalım. Açın.
Açamıyorum.
Neden açamıyorsun ya?
Çek.
Chat mi? Bekle, açıp geliyorum ben. Evet kızlar, açtık kutuları. Siz de oyuncak bölümünü açın bakalım ne çıkacak.
Açacağım.
Çok merak ettim. Yine şıngır şıngır Mira'nın şeyi. Yumurtası. Hadi. Aç bakalım.
Nerede?
Hadi Ninoş, hadi. Açın. Açamadınız mı? Aa, açılmadı. Hadi bakalım açın. Hadi kim açacak? Ben deneyeyim mi? Ben açmayı deneyeyim mi? Ver bakalım. Evet kızlar, tamamını açın bakalım kime ne çıktı. Karıştırmayın ama, tamam mı? Aa, Barbie'nin tarağı mı çıktı? Sadece tarak mı var? Hii, Barbie'li. Çok tatlıymış. <laughs> Göster.
Nerede babisi? Babisi nerede?
Barbie'si yok, sadece tarak koymuşlar annem ya. Sana ne çıktı bakayım?
Ne ya?
Ne ya?
Aa!
Sana ne çıktı? Lina'ya farklı bir şey çıktı sanırım. Bakalım Lina, aç. Bir dakika, yapıp gelelim hemen. Evet. <laughs> Arkadaşlar bakın Lina'ya şöyle bir bileklik çıktı. Şöyle.
Ne?
Dünyaya bir tane tarak çıktı. <laughs> Oyuncak aman Mira'ya da <laughs> şöyle bir değişik, tuhaf, Hacı Yatmaz gibi bir şey sanırım bu. Araba resimli. Neyse, bunlara bir kutu alalım kızlar, tamam mı? Bunların koleksiyonunu yapalım. Tamam mı? Önceki çıkanları da koyalım. Bunları kaybetmeyelim.
Bunun için
Sadece e, bu sürpriz.
evimize mi götüreceğiz?
Evet, evimize götüreceğiz.
Buna
Onu da.
ama babisi yok.
Kar.
Bunu
Barbie'si de bir sonrakinde çıkar.
çocuğun Barbie'sini koymamışlar.
<laughs> Çocuğun Barbie'sini koymamışlar, evet. <laughs> Hadi açın çikolatalarınızı yiyin.
Bir şey görüyorum. İçinde bir şey görüyorum.
Ne gördünüz? Bakayım. Kim açtı?
Ben açtım. Ben açamadım.
Kim açtı bakayım açanlarınkine? Açanlarınkine bakayım. Çocuğun Barbie'sini koymamışlar diye. <laughs> Ya Lina çok tatlısın. Bakayım. Göster bize de.
Şurasını da açayım.
Hadi.
İki tane şeker var.
Aa, Diyan'ınkine bakın, çok tatlıymış. Coco Pops gibi bir şey koymuşlar içine, değil mi? Hadi yiyin bakalım.
Bu, bu, böyle şey. Ben anne bu topucuk kayı.
Çünkü ama ben kendi kendime göstermedim.
Hı, topucuk.
Ben yiyeceğim.
Göster hadi.
Açın da göstereyim.
Hadi. Açılmış zaten, göster.
Hayır, şuraya açın da açacağım.
Hı. Bakalım. Öbür tarafıyla. Öbür, oradan tutacaksın, öbür tarafıyla yiyeceksin ha.
Böyle mi?
Evet.
Popomun altında kalmış.
Aa, Lina'nın da poponun altında mı kalmış, buldun mu? Şaşkınsınız siz var ya.
Bunun içinde
Tamam, yiyin hadi.
poşet var.
Aa, tamam o zaman normal kaşık alalım, bekleyin. Bir bay bay yapalım. Kanalımıza
Abone olmayı, tinkine basmayı, yapmayı unutmayın.
yorum yap.
Yarın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.